Dün babamın aldığı şeylere bakın be. Böyle işte yapboz da almışlar bana. Böyle de almışlar. Bunlar sabah eskimişti. Biz bunları hamburgerden annemle aşkım almıştık havuza gidince. Şimdi başlayalım oyunumuza sizle.
Tamam.
Ay yemeği çorba yapacaktım. Şuradan bir büyük tenceremi çıkartayım. Kapağı düştü. Şimdi ocağımıza koyalım. Açık bırakalım. Dolap. Şunu çekelim. Şunu bir yere koyalım. İşte böyle. Şimdi ben bunu ne güzel şuraya koyayım. Dolabı açayım önce. Masaya koyayım. Şimdi dolabı açalım. Domates çıkartalım. Domates. Ha. Ay. Kapağını kapatalım. Ve bunu keseceğim. Şimdi şöyle dırdım. Şimdi bunu bıçakla keseceğim. Bıçağımız pembe. Şimdi kırt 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 kestik ve ne yaptık? Ve bunu koy yıka yıkamaya attık. Şimdi biz çorba kaşığını alıp ve başlayalım. Yemek hazır olacak. Hemen tabakları çıkartalım. Tabaklarımız en üstte. Biraz soy açılıyor. Hı, kapattım. Şeyde kapatsam iyi olur. Şimdi tabakları sofraya ne güzel dizeyim.
Şimdi şöyle koyalım. Şunu da şöyle, şöyle, şöyle koyalım. Ve bardakları dizelim. Şu, şuna. Şimdi bir bardağı alalım dolabımızda. Nerede? Tamam, aldık. Şimdi kapatalım ne güzel. Şimdi şu pembe bardağı da böyle koyarsak iyi oldu. Ve kızım çorbayı da ortaya koyalım. Bu bunun kaşığı. Kaşıklayı alalım hepsini. Topunun kaşığı. Şu da şunun kaşığı olsun. Şu da şunun kaşığı. Ay düştü. Şimdi arkadaşlar siz de bunu istiyorsanız babanız size alsın. Birlikte de bize çekersiniz. Biz de sizi izleyiz. Şimdi bebeğin emzini de koyalım. İşte halmış böyle. Lol bebekli. Şimdi yeter buraya yemeği yemeği dersin. Şimdi biz bu bıçağı da yıkayalım. Şşş, tamam. Çeşmeyi ortaya getirelim. Ve bunu buraya koyalım bıçağı. Ve arkadaşlar biz şimdi yemeğimizi yemeye başlayacağız. Ama unutmayın, tencerenin kapağını da yıkayalım. Fış, tamam. Şimdi şöyle koyalım. Sonra olur. Herkesin tabağına koyalım çorbayı. Ay! Tamam. Şimdi herkese koyduğuma göre herkes sofraya gelebilir. Çocuklarım hadi sofraya gelin. Sofra hazır. Tamam anneciğim. Geldim. Uy.
Ben de geliyorum anne. Hoppala. Ben de geldim. Kızım hadi sofra hazır. Tamam anne. Sen de böyle otur. Ben de bebeği alayım kucağıma. Örtüsünü yatağa örtelim. Ve bebeği de şu yatağa alalım. Ay, düştü. Şurada düzeltelim. Şöyle şunu da koyalım. Oy. Şuna gideyim ben de bari. Oy. Tamam oldu. Şimdi şu bardağı da şöyle bir tane bardak kalmış. Bebeği de böyle yapalım. Tamam. Şu var, şunu da şöyle, ayna da böyle. İşte tuvalet böyle, salon böyle televizyonumuz. Bu da böyle başkasının, komşunun evi. Şimdi biz sakladık oyuncakları buraya. Özden herkes yemeğini yiyebilir. Hadi. Uy. Bebek de sütünü içsin. Al bakalım. İnga. Evet, herkes yemeğini bitirdiğine göre herkes başka bir yere ayrılabilir. Ama dışarı, dışarı maskesiz hiç çıkmıyoruz. Bay bay arkadaşlar.